Aldığın en ilginç yorum ne?
Dana.
Hatırlıyor musun? Gel <laughs> ya.
Dana, vay danam vay, balina, eşim Seyit Onbaşı mı? Bana neler neler yazdı, evet.
Ne? Ama çünkü kendini seviyorsun. Önemli olan bu zaten.
Evet. O yüzden balon taktırdım. <laughs> Ben buradan anneme, babama, ablama, bir de kocişime selam söylüyorum.
Ya.
Hepinizi öpüyorum. Ben senin hakkında konuştum, haberin olsun.
Ne dedin söyle. İyi bir şey mi kötü? Kötü bir şeyse söyleme.
Kötü bir şeyse söylemem zaten. <laughs> Diğerleri niye konuşmuyorsunuz?
Evet, konuşmayan çok kişi var.
Niye? Biz sizi niye gruba aldık?
Bu arada konuşmuyorlar ya, Sena herkesi etiketliyor konuşsunlar diye.
Ona buradan gene sesleniyorum. Ya niye izin vermiyorsun abi? Ben FaceTime'dan kendime dudak yapmaktan çok sıkıldım.
Keşfete düşenlere hoş geldiniz. Bugün yanımda Sena Topçu var.
Hello.
<laughs> Sena çok enerjik girdi. Umarım devamında da böyle.
Selamun aleyküm kızlar. <laughs> Direkt öyle girdim ama.
Ne haber Sena, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Sena'yla bir saat önce falan tanıştık. <laughs> O yüzden aşırı heyecanlıyız. Zaten aslında çoğu şeyi konuştuk.
Evet.
Ama ilk kez ikimiz kamera karşısına geçiyoruz.
Ben bayağı heyecanlıyım bu arada. Evet, bütün konuları konuştuk.
Evet.
Ne konuşacağız biz?
Şu an konuşacağız. Bulacağız bir şeyler.
Tekrardan konu. Neyse, ben konuşmayı seviyorum Allah'tan.
<laughs> Her şeyi unut. Sıfırlandın, tamam mı?
Tamam.
O zaman makyaj çantamızı değiştirelim.
Tamam, değiştiriyoruz.
Buradan birkaç e, bir şeyler gördüm. Sığmamış sanırım.
Sığmadı vallahi. Eşime sesleniyorum, bana büyük çanta alsın. <laughs> Sığmadı. <laughs> Sığmıyor, ne yapayım? Tamam, değiştirelim.
Buyurun efendim. Umarım favori ürünlerindir.
Şunları da koyayım.
Oha, bu yeni mi çıktı?
Evet. Yani yeni çıkmadı da ben yeni keşfettim.
Ya çok güzel görünüyor. Benefit'in şeyleri gibi, kutuları gibi.
Evet, ona param yetmedi, onu aldım.
Değil mi?
<laughs> Onu aldım. Hmm.
Bakalım neler var.
Sephora. Kız, kahverengi şeyler koymuşsun, en sevdiğim.
Evet, güzel, sen seviyorsun. Bir de saçın da bakır ya, yakışır diye düşündüm.
Evet.
Onu çok seviyorum, o yüzden özellikle koydum.
Bu ne?
Fondöten.
Ver fondöten mi?
Aa, yine bir marka çıktı. Yine bir marka.
Bilerek koydum bunu desin diye.
<laughs> Çok güzel, bunu denemiştim önceki videomda, biliyorsunuz zaten. Sena, influencer olmaya nasıl karar verdin? Başlamış olayım.
Bir anda.
Nasıl bir anda?
Bir nasıl oldu biliyor musun? Aslında çok uzun da ben sana özet olarak geçeyim.
Evet.
Ee, ben işten ayrıldıktan sonra eşimle birlikte e, çok saçma bir video attım Instagram'a. Öylesine bir attım. E, yani eşimle birlikte.
Eşinle birlikte. Evet.
O keşfete düşeceği tuttu. Ah, bir şey düşürdüm.
Önemli değil, kapak.
Keşfete düşeceği tuttu.
Evet. İlk videon keşfete düştü yani.
Evet, ilk videom keşfete düştü. Ondan önce atıyordum ama hani vlog. Yani kendi kafama göre takılıyordum. Hiç yani sosyal medyaya oynamıyordum.
Evet.
Keşfete düştü. Keşfete düştükten sonra ben bir linç <laughs> yedim.
Linç mi yedin?
Linç yediğim için zaten keşfete düştü.
Hangi videon?
yedi milyon izlendi ya, attım size. Dana dedikleri bana, <laughs> şişko dedikleri. O video.
Aa, çok ayıp ya.
Hiç ayıp değil, neyse. <laughs> Evet.
Neyse, iyi ki linçlendim diyor musun? <laughs>
Bayağı linçlendim. Ondan sonra ben e, eşimle birlikte tekrardan video atmaya devam ettim. Ama bana çok cringe gelmeye başladı. Yani O, o tarz videolar gelmiyor ama benim çektiğim videolar cringe gelmeye başladı.
Hı hı.
Sonra ben onların hepsini sildim. <laughs> Sildim. Kendim tek başıma, e, kendimle ilgili videolar çekmeye devam ettim. İşte vlog, makyaj, öyle öyle.
Evet.
Bu şu an yanındayım.
Spontane oldu yani. Bir, ben influencer olayım diye atmadın da.
Aynen. Yok, eğlencesine attım. Ama şöyle bir şey vardı yani ben hep kamera karşısında oynamayı çok seviyorum.
Ya.
Hatta evde keşke beni bir kamera izlese.
Evet.
<laughs> Çünkü evet, telefonlarda sürekli açıyorum kamerayı, yakın arkadaşlara atıyorum sürekli kendimi.
Gerçekten.
Her anımı, her anımı.
Sen daha çok estetik videolar çekmeyi seviyorsun.
Evet.
Çok başarılı buluyorum onları da.
Ay gülüyorsun.
En beğendiğin videon hangisi?
Hepsi. <laughs>
<laughs> Ama hani bir tane ya şu benim göz bebeğim dediğin.
Son çektiğim video olsun. Yani diğerlerini hatırlamıyorum şu an. O Tur- Turkish, Turkish, <laughs> Turkish olan var ya. Onu o yani şu an.
Buraya bir yere koyacağım onu.
Koy koy.
Onu akım olduğu için mi çektin?
Evet ama şey, kimse İngilizce seslendirmiyordu. Yani seslendiriyordu ya.
Evet.
Du da. Ya bizim gruptan kimse seslendirmediğini gördüm. Ben de onu e, yapay zekayla çevirdim.
Hı hı.
Ben zaten İngilizce konuş <laughs> konuşamam.
Ama bence çok başarılı olmuş bu arada.
Yani teşekkür ederim.
Influencer olmak isteyenlere üç tane altın kuralın var mı?
Özgüvenli olun. İçerikleriniz bence kaliteli olsun ama sürekli kaliteli olmasına gerek yok. Çünkü ilk çektiğiniz video ile son çektiğiniz videonun arasında dağlar kadar fark oluyor.
Evet, benim de böyle.
Gerçekten fark oluyor. Fark olduğu için de kendinin geliştiğini görüyorsun. Bu bence çok güzel bir şey.
Evet.
Üçüncü olarak da kendiniz olun bence. Kendiniz olduğunuz için her zaman izlenirsiniz.
Doğal olunca izleniyor değil mi?
Doğal olunca izlenirsiniz.
Aldığın en ilginç yorum ne?
Dana.
Hatırlıyor musun? Gel <laughs> ya.
Dana, vay danam vay, balina, eşin Seyit Onbaşı mı? Bana neler neler yazdı, evet.
Ne?
Ama haklılardı, niye biliyor musun? Gerçekten videoda dana gibi çıkmışım.
Ama yine de yazılmaz bu ya.
Eşim de kıpkırmızı beni taşımaktan. O kadar yorulmuş ki.
Ha, size videoda seni mi taşıyor? <laughs>
Evet, beni, <laughs> beni taşıyor.
Ya nasıl bir video? Buraya koyacağım, bana göster onu sonra.
Göstereyim mi? Sonra göster.
Göster, şu an göster.
Kız bulamam ki.
Dayan, ha tamam o zaman boş ver.
Sonra göstereyim.
Bana sonra onun linkini at, buraya koyacağım onu.
Tamam. Ay bana neler neler yazdılar.
Çok merak ettim.
İşte sen orada bayılsan eşin seni nasıl hastaneye çıkaracak?
Aa. Ama çok itici ya. Bu yazılmaz.
İtici aynen.
Bence bir insan fiziğiyle yorum almamalı.
Ama ben güldüm. E, geçtim.
Ama çünkü kendini seviyorsun. Önemli olan bu zaten.
Evet. O yüzden balon taktırdım. <laughs> Kendimi çok seviyorum.
Ya. <laughs>
O yüzden balon taktırdım.
Hayır, sen sağlık için taktırdın.
Ha, sağlık için.
Ya.
Zayıflayayım diye taktırdım.
Kızım ben seni burada şey yapıyorum ya.
<laughs> Zayıflayayım diye taktırdım. Ne sağlığı? Hiç sağlığımı düşünmedim o an.
Bir günlüğüne bir influencer'ın hesabını ele geçirsen kimin hesabını ele geçirmek isterdin?
Influencer değil de bir yabancı kişi söylemek istiyorum.
Tamam.
Ya girer mi?
Girer, tanımıyorum ama girsin.
E, tanırsın. Selena Gomez. Kesinlikle abi.
Aa, ben de çok severim.
Ben küçüklüğümden beri Selena hayranıyım. Giderim kendimi takip ederim. Hatta benim fan hesabım vardı. Hatta evet.
<laughs> Sana hesabım var.
<laughs> Hatta Facebook'ta Sena Gomez'i aratın. Ben çıkıyorum direkt.
Gerçekten mi?
Ben o kadar deliyim. Sonra giderim kendimi takip ederim ama onu etmezdim.
Onun hesabından.
Evet yani ben onu etmezdim, o beni etsin ama.
Sen niye onu etmiyorsun?
Ben bu zamana kadar ettim, azıcık da beni etsin.
Yani sürekli ben mi edeceğim? Onu şey yapmak isterdim.
Peki buradan Justin'a söylemek istediğin bir şey var mı?
Barıştırırdım onları biliyor musun? Selena'dan ben giderdim.
Bence Justin onu üzerdi ya.
Üzerdi ama şu anki sevgilisi hiç iyi, yani yakışıklı değil. Ben beğenmiyorum.
En büyük influencerlık hedefin ne? Yani bu bir sene içinde kendimi şurada görüyorum dediğim bir şey var mı? Bir yer.
Şu an görmek istediğim yerdeyim.
Wow! <laughs> Hiç beklemiyordum ya.
Senin yanın, senin yanın. Yani benim şu an hep hayalimde e, YouTube videosuna çıkmak. Şu an.
Ya bir yere konuk olmak değil mi?
Evet.
Benim de hayalim.
Ve sen bu hayalimi gerçekleştirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Ay, teşekkür, ben teşekkür ederim geldiğin için.
Kalp, <laughs> kalp, kalp yani.
Oha! Çok hoşuma gitti şu an. Bu arada arka planımızda bir değişiklik var. Onu anlatmak ister misin?
Keşfet, keşfetteyiz F Y P. Beni keşfete çıkar. <laughs> Keşfete düşenler.
Sena, mikro influencer olmak kolay bir şey mi?
Kolay. <laughs> Kolay diyormuş. Yani şu şekilde kolay. Video çekmek, editlemek bana göre çok kolay. Ama ben benim elim alıştığı için kolay. Ama nesi zor? İçerik üretmesi zor. Bence e, insanları birbirinden ayıran bence içerik üretmek. Mesela mar- aynen.
Yaratıcılıklarını göstermek.
Marka sana bu ürünü gönderiyor, tamam mı? Sen e, o brief ile- iletiyorlar ya. Sen onu çekersen herkesle aynı olursun bence.
Evet.
Sen onu farklı bir şekilde çekersen markaların zaten dikkatini çekmiş olursun diye düşünüyorum. Yani içerik üretmek gerçekten zor. Yani fikir üretmek zor. Ama video ve e, fotoğraf işte editlemek bana kolay geliyor. Bilmiyorum, belki elim alıştığı için.
Telefonla mı çekiyorsun peki?
Evet, telefonla.
Yani yeni başlayanlar telefonum var ama hani kameram yok.
Hiç, hiç şey yapmasınlar. Hiç.
Direkt telefonla başlasınlar.
Direkt telefonla.
Peki nerede ed- editliyorsun? Söyleyebilirsin.
Yok, söyleyeceğim de söylemeyi bilmiyorum. Nasıl söyleyeceğim?
Ne o?
CapCut nasıl söyleyeyim?
Ki doğru. <laughs>
Ay. <laughs> Ben de dalga geçiyorlar söyleyemiyorum diye.
Hayır, doğru.
CapCut. Oy, evet, Pro.
CapCut'ta. Peki Pro'sunu mu kullanıyorsun?
Pro Pro.
Pro olmayanlar kullanabilirim sence?
Şu an kullanamaz.
Yeterli mi? Zor mu?
Zor. Ha yani şu şekilde zor.
Her şey pro mu oldu artık?
Her şey pro oldu yani. Sadece kesersin, editlersin, o kadar.
Bayağı güzel bir palete benziyor.
Canım.
Hemen şöyle gösteriyorum.
Ay ben selam gönderecektim. Mesela ben buradan, dur kameraya bakayım.
Ha, gönder gönder.
Ben buradan anneme, babama, ablama, bir de kocişime selam söylüyorum. Hepinizi öpüyorum.
<laughs> Ya sen bunu gerçekten yaptın.
Koy lütfen, koy ama.
Hep bana geleceği zamandan bir şey diyor. Bircan ben aileme selam <laughs> söyleyeceğim. Ben söyleyeceğini düşünmemiştim.
Evet. Ama bir şey diyeyim mi? Onlar da çok destek oldular bana, biliyor musun?
Ya.
Tripod falan her şeyi babam aldı. Annem aldı. Evet.
Gerçekten.
Sürekli arkadaşlarım mesela böyle reklam çekimleri oluyor ya.
Hı hı.
Bana bir köpeğini verdi. Onunla birlikte reklam çektim. <laughs> Evet. Köpekle birlikte video çektim. Hatta e, Samsung işbirliği yapıyorum biliyorsun.
Evet.
Benim arkadaşlarım yabancı oldu. Yani yurt dışından geliyorlarmış gibi. O şekilde içerik ürettim.
Ya.
Yani aynen çok destek olan Arkadaşlarım ve ailem var. Onlara öpüyorum.
Şimdi o zaman buraya gelelim. Bu konuyu konuşalım artık. İlk kez bunu yüz yüze konuşacağız. Samsung ikimize de işbirliği gönderdi.
Ay evet.
Z Flip hemen buraya koyuyorum. Aşığım, çok seviyorum ve ben onu kullanıyorum zaten.
Ben de.
Sence neden bize geldi?
Çok güzeliz oğlum.
Yani... <laughs> Hayır. Sence neden bize gönderdiler Samsung? Yani çünkü büyük bir firma, şaşırdın mı geldiğinde?
Evet. Yani ben bana mesaj attılar. Ben herhalde ben de ben fake hani fake mesaj olarak atıldı falan zannettim.
Ben dolandırılacağım sandım.
Ee, bana mesaj atan kişinin e, çalıştığı yere ben sordum.
Evet.
Evet doğru dediler. Böyle bir projemiz, ben burada makyaj yapmayı unutuyorum.
Yap yap. <laughs>
Böyle bir projemiz mevcut dediler. Ben de ondan sonra okey dedim. Neyse bir iki ay geçti. Telefon geldi. İşte çalışacağım kişiyle tanıştım. Aradı beni. Buradan ona da selam söyleyeyim. Eksik olmasın. <laughs> Ondan sonra ben bizi neden, ben soruyu cevaplamadım ki. Bizi neden seçtiler?
Hı.
Bence ben seçilen kişilere baktım. Hepimiz aynı içerik üretiyoruz. Yani nasıl diyeyim? Aynı içerik üretiyoruz derken çok kaliteliyiz ya. O şekilde falan diyormuşum. <laughs> Bilmiyorum ki ya. Onu gerçekten bilmiyorum.
Hiç düşündün mü?
Soruyorlardı.
Hani bir marka seninle neden çalışmalı?
Videolarımın kalitesinden dolayı. Ben videolarımın kalitesini gerçekten çok beğeniyorum. Yani ben de beğeniyorum.
Hı hı.
Editlemesini beğeniyorum. Açılarını beğeniyorum. O konuda kendimi geliştiriyorum. Çünkü ben e, izlemeyi sevdiğim şeyleri çekiyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Çok içimde kaldı benim bu. Hep söyleyeceğim.
<laughs> Çok merak ediyorum ne gelecek.
No, e, bize şey söylüyorlar, size de sö- size de söylüyorlardır. İşte komikli videolar çekin. İşte üstüne hani birbirine iletilmek videolar var ya, o tarz he, o tarz videolar çekin diyorlar.
Evet, birbirine göndermelik.
Şimdi biz o tarz videolar çektiğimiz zaman markalar bizimle asla çalışmaz. Çalışır mı?
Bence çalışmaz.
Ya bence de çalışmaz ki ben de aynen ve ben gülmüyorum.
Çünkü komikliği herkes yapabilir.
Gerçekten gülmüyorum. Ben neden insanları kendime güldüreyim? İki kere gülerim sonra canım sıkılıyor. Siliyorum yani ben ona.
Bir de ara ara olur mesela on tane videondan bir tanesi odur ama sürekli onlara da yönelmek doğru değil.
Ha, aynen. Ki izleniyor. Bunlara hak veriyorum. Ama düşünsene makyaj yapıyorsun. Biraz yakınlaştı beni şu an. <laughs> Makyaj yapıyorsun.
Tamam. <laughs>
Üstüne özlü söz yazdığını düşün. Arkaya da özlü söz fon. Böyle video attığımı düşün. Bu marka benimle niye çalışsın?
Bir uğraştığın bir şey yok yani.
Hiçbir şey yok abi.
Bir de çok alakasız sözler yazıyorlar bazen. Ya bak arada olabilir. Ben hiç yapmadım ama yapmayı tercih edenlere de bir şey söyleyemiyorum ama on, o videolarla bir yere gelinecek gibi bir kariyer bence planlaması olmamalı.
Gerçekten. Bence de olmaması.
Bir gün bir marka, büyük bir marka senin yüzü yapmak istese hangi markanın yüzü olmak isterdin?
Sence? Ben ismini...
Kargo. Aa, L'Oreal kargosu galiba.
Harbi mi?
Olabilir mi? Size geldi mi? Size geldi mi?
Biz konuşmaya devam edelim mi?
E, yok, şu an duralım. <laughs>
Yanlış basmışlar.
Ya.
Ya of ya!
Hayır.
Kargom geldi sanmıştım. Bir marka seni yüzü yapmak istese hangi markanın yüzü olmak isterdin?
Sence?
Ama ne sence?
E, tahmin et.
Huda Beauty.
Sö. Hayır.
Attım zaten. <laughs> Aa, nasıl unuttum?
Evet.
Aa, dur burayı baştan alalım, bilmişim gibi. <laughs> Şimdi baştan alıyorum.
Tamam bir daha da.
Bir markanın yüzü olmak istesen hangi markanın yüzü olmak isterdin?
Sence?
Bence Rare Beauty. <laughs>
<laughs> Nereden bildin?
Selena Gomez'i seviyorum dedin ya.
Evet. Burada bizi çok benzetiyorlar. Salladım şu an. Kendime benzet.
Ama bu arada göz rengi...
Hiç benzemiyor.
Selena'nın göz rengi bu renk değildi değil mi?
Hayır. Alakası yok. Alakası yok. Hiç benzemiyoruz.
Ama senin yüzün çok güzel. Ben çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Ben de seni beğeniyorum.
Çok...
Ben de seni Hande Erçel'e benzetiyorum.
Ya.
Aa ne oldu? Bak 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 bak. Senin hakkında konuştuk biz. Haberin olsun.
Ha evet, söyle bakayım.
Biz geçen Beyza'la buluştuk, tamam mı?
Evet.
Bizim ekipteki Beyza var ya.
Evet.
Ben senin hakkında konuştum. Haberin olsun.
Ne dedin söyle. İyi bir şey mi kötü? Kötü bir şeyse söyleme.
Kötü bir şeyse söylemem zaten. <laughs> Kötü bir şey olsa söylemem zaten. Dedim ki Bircan dedim şimdi videolarda zaten hani sert duruyorsun azıcık biliyorsundur. Yani şey videolarında, Instagram videolarında, YouTube videolarında asla öyle değil.
Ya. Sert mi duruyorum?
Evet öyle duruyorsun.
Oha, ee?
<laughs> Haberin olsun. Ama şey, e, şeysin. Kız ne demiştim ben seni? Ne övmüştüm?
Sert duruyorsun dedim.
Ha ha yok yok. Grubun kraliçesi gibisin.
Ay!
Gerçekten öylesin.
Kızım şaka mı yapıyorsun?
Hayır yani diğerlerini şey yapmak için söylemiyorum.
Oha!
Kraliçe gibi duruyorsun. Biz de yani kraliçe arı.
Hemen tacımı yerleştireceğim burada. Kızım hiç beklemiyordum bunu.
Kraliçe arı, biz de onun yavruları böyle uçuşuyoruz.
Saçmalama, hiç beklemiyordum.
<laughs> Gerçekten öyle.
Oha, çok duygulandım. Ay teşekkür ederim.
Ağlama sakın bu iltifat sonra. <laughs> Öyle duruyorsun.
Ay hayatımda aldığım en güzel iltifat.
Gerçekten öyle. Kraliçe gibi duruyorsun yani.
Ay. Biz be, Sena ile çok konuşmamıştık ilk etapta.
Evet.
WhatsApp grubunda daha çok içli dışlı olduk.
Evet.
Soğuk, biraz daha soğuk duruyorsun sen de ama az alakan bile yok.
Evet, herkes,
Çok tatlısın.
herkes, biz gruptaki herkes öyle dedi ya, çok soğuksun. Hatta İrem şey dedi.
Aslında en sıcağımız yani. <laughs>
Çünkü en çok konuşan benim abi. Diğerleri niye konuşmuyorsunuz?
Evet, konuşmayan çok kişi var.
Niye? Biz sizi niye gruba aldık?
Bu arada konuşmuyorlar ya, Sena herkesi etiketliyor konuşsunlar diye ama asla konuşmayanlar var.
Evet.
Bence buradan bir şey gibi olacak ama laf toplayıp gruptan çıkmasınlar. <laughs>
Sen. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Bir de neyse bir şey demeyeceğim. İzler falan. Linç ettirir beni. Biliyorsun onun çok da
Aynen aynen. <laughs>
linç ettirir beni valla.
Almış o bu arada, takipçi almış bence.
Almış mı?
Bence evet.
Biliyorsun takip. Aa bu yeni mi kız?
Evet. İlk kez kullanacaksın.
Yeni mi aldın? Bu sana gelmemişti değil mi?
Hayır, bu o değil.
Bu, bu o değil mi?
Bu o değil. Bana gelmeyen başka ya.
Hmm. Sana gelmedi diye ben getirmiştim.
Gerçekten mi? Hani, hani kız?
Evet. Ya da sallıyorum şu an. <laughs> Ha evet.
Getirme mi? Bu mu? Bu değil, bu değil. Bana gelmeyen ne biliyor musun?
Hı.
Şunların şeyi.
Ha, bana da gelmedi. Yok gelmedi.
Ya hemen buradan seslen Maybelline'e. Hayırdır? <laughs>
Canım markacım bana niye göndermedin? Bir şey mi oldu? Küs müyüz?
Hiçbir marka sana ürün göndersin diye D M attın mı?
Evet attım ama bilindik marka değil. Hangi marka biliyor musun?
Hangi marka?
Geçen konuk gelen kız vardı ya, allık çıkaran.
Evet.
Ben ona mesaj atmıştım. Ama yani bana ürün göndersin diye ben hani şey yapayım diye değil.
Aa! Evet.
Destek olmak amaçlı hani tanıtayım diye.
Evet.
Bana cevap vermedi biliyor musun? <laughs>
Gerçekten mi? Buradan Duygu.
Bana niye cevap vermedi?
Buradan Erzes Beauty'ye sesleniyorum.
Çok üzüldü.
Aa, sana onun allığını koymuş muyum?
Bilmiyorum.
Koymamışım.
Bana Cevap vermedi. Yani üzüldüm.
Buradan Duygu sana sesleniyoruz.
Ama şöyle söyleyeyim. İlk,
Sena'ya cevap ver. Üç tane de allık renginden istiyoruz.
ilk, <laughs> ilk başlarda markaları hani bilmiyordum çünkü.
Hı hı.
Gerçekten bilmiyordum nasıl ilerleneceğini.
Ne zaman yazdın?
Bu işe ilk yani bu işe diyorum. Video atmaya ilk başladığımda markaları yazıyordum.
Ha sen ye- o zaman yazdın, yeni değil.
Hı. Yok ye- yeni yazmadım. Aynı o zamanlar yazdım. Ee, ama bana kimse cevap vermiyordu. <laughs>
Markalara ulaşmak biraz zor oluyor değil mi?
Çok zor ya ama şöyle bir şey, kendimi geliştirdikten sonra markalar bana yazmaya başladı. Ben değil.
Ya işte.
Ya.
Şimdi hızlı tercihler kısmına geçiyoruz. Hazır mısın?
Ay tamam dur bekle.
Reels mı yoksa story mi?
<laughs> Reels.
Neden?
Daha güzel ya. Ben izlemeyi daha çok seviyorum. İns- Hikayelerinizi izlemiyorum ki. Hikayelerinizde eğer dalga geçecek bir şey varsa öyle izliyorum. Zaten bizim kız grubu var, onu atıyorum. Yani o şekilde. Yoksa ben hayatta izlemem.
Bir şey söyleyeceğim. Bu allık değil mi? Ben yanlış sürmüyorum.
Allık allık.
Gloss'u sürmüyorum değil mi şu an?
Öyle de sürebilirsin kız.
Ay cahillikten öleceğim. <laughs>
Öyle de sürebilirsin. Yani hikayeleri o şekilde izliyorum. Bir de sizinkileri izliyorum.
Peki Instagram mı TikTok mu?
Instagram.
Gün ışığı mı yapay ışık mı?
Gün.
Işık mı yani?
Gün ışık.
Neden gün ışığı?
Çünkü yapay çok belli oluyor ya. Ve gün ışığında gerçekten videolar bence daha kaliteli çıktığını düşünüyorum ben.
Ya. Özgün içerik mi yoksa trend içeriklere ayak uydurmak mı?
Özgün içerik. Özgün içerik çektiğinizde zaten çok izleniyorsunuz ve sizi bu şekilde zaten fark ediyorlar.
Sence sen özgün içerik mi üretiyorsun peki?
Hayır. <laughs> Hayır.
Bence evet. Bence evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa.
Senin bir tarzın var ya. Çok güzel estetik gözün var ve çok estetik videolar çekiyorsun.
Gerçek. Göz rengim zaten çok güzel bak.
<laughs> Sen ya.
Teşekkür ederim.
Bol yorum mu bol beğeni mi?
Bol beğeni.
Gerçekten. Ben ilk videomda bol beğeni dedim. Sonra İrem beni hemen vazgeçirdi.
Bol beğeni. Ben insanlarla konuşmayı çok hiç sevmem. Ya sizinle konuşmayı çok severim de tanımadığım insanlarla konuşmayı hiç sevmem.
Gerçekten. Ya.
Hiç sevmem.
İlk kez beğeni diyen sensin bu arada.
Beğeni bence beğeni ya. Ya yorum tabii de gelsin. Şimdi ben kimseyi sevmem de kimse bana yorum yapmıyormuş. <laughs> Ya beğeni gelsin, ya yorum gelsin tabii ki de ama bilmiyorum, ben beğeniyi daha çok seviyorum. Yorum şey geliyor bana ya, yapay.
Gerçekten.
Yapay geliyor. Aynen, eğer keşfete düşersem video yapar, ay, yorum yapar. Ben niye konuşamıyorum abi? Yorum yaparlarsa okey. Hani kendi fikirlerini yazıyorlar. Ama benim işte aşk böceşim, bebişim, ay çok güzel.
Ha güzel yorumları açığız.
Heh. Düşünsene yani bana dana diye yorum geldi. Ben nasıl yorumunu sevebilirim?
Şimdi Sena, bu ürünlerin hepsine hakimsin kendi getirdiklerine.
Hı. Hayır değilim.
Evet hakimsin.
<laughs> Hayır değilim.
Hakimsin. <laughs>
Hayır olmayacağım.
O zaman sana kolay yerden soruyorum.
Tamam.
Biraz kurcalamam lazım.
Lancome.
Lancome. Bunu tanı.
Bunu da yeni kullanmaya başladım. Neyse. Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Gerçek fikirlerim. Memnun kaldın mı öncelikle? Tamam, okey.
Gerçekten memnun kaldım ama yeni kullanmaya başladım. Yani burada ben gözaltı kapısı kullandım mı unuttum. Kullanmış mıyım? Bak bakayım.
Kullanmışsın.
Tamam.
Tamam, başlıyorum.
Evet başla. Ben makyajıma devam ediyorum.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Uy, uy. <laughs> Konuşamadım. İnşallah.
Uy uy uy.
<laughs> İnşallah iyisinizdir. Size çok güzel bir öneriyle geldim. Eğer günlük kullan-, günlük kullanmak için gözaltı kapatıcısı arıyorsanız size gösterdiğim ürünü kesinlikle alın. Hem sağlıklı gösteriyor hem de sanki hiçbir şey kullanmamışsın gibi gözüküyor. Yani makyaj sevmeyenler ve doğal gözükmek, gözükmek isteyenler bunu alın. <laughs> Alın, tamam mı? <laughs>
<laughs> Bence çok doğal anlattın.
Ya ben bilmiyorum ya.
Ama bu zor ya.
Anlatamıyorum.
Bak en hakim olduğun ürüne de başlasan sonuçta story'de bakıyoruz, beğenmediğimiz yerleri pıt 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 kesebiliyoruz ama.
Ben bir sto- story'yi şey yapıyorum. on kere falan çekiyorum.
Gerçekten özen gösterdiğin için işte.
Ben gerçekten konuşamıyorum. Evet, konuşam hiçbir şekilde konuşamıyorum. Benim Türkçe kıtlığım var. Kıt kıtım yani.
Hayır, bence çok güzel konuşuyorsun.
Yok, konuşamıyorum.
Hiç kendine öyle şeyler söyleme. Ayrıca gerçekten concealer'a bayıldım. İlk kez bunu kullandım.
Evet.
Ve çok memnunum şu an göz altımdan.
Ben iki gün önce aldım. İki üç gün önce aldım.
Çok güzel. Ne kadar pahalı mı çok? <laughs>
Pahalı. Değer mi? Değer bence.
Ya. Maskara olarak ne getirdin bana? Tabii ki Big Deal. Artık hepimizde olan.
Bir tane daha getirdim.
Çok memnunum bundan. Diğeri de Firework. En çok hangisini seviyorsun?
Bunu.
İkisi de L'Oreal'in markası zaten.
Evet ama bunu seviyorum.
Firework'ü.
Evet.
O zaman ben de bunu süreyim.
Dudak çiziyorum. <laughs> Dudak çiziyorum kendime dudaklarım yok diye.
Sen şey yapıyor musun? Dıştan sürüp biraz büyütüyor musun dudağını?
Evet, şu an öyle yapıyorum. Eşim izin vermiyor dudak dolgusuna. Ona buradan gene sesleniyorum. <laughs> Ya niye izin vermiyorsun abi? Ben FaceTime'dan kendime dudak yapmaktan çok sıkıldım. Videolarda da yapılmıyor zaten. Büyütülmüyor yani. Büyütüldüğü zaman, konuştuğun zaman çok belli oluyor. Bir de ben videolarımda çok kullanmıyorum. Kayıyorum çünkü sürekli. Ya ben FaceApp'a senede bu kadar para vermeye artık çok yoruldum ya. Dudak büyüteceğim.
Dudak dolgusu yaptırsan daha ucuza gelir.
Yemin ederim ya. Yok, beni şey sanıyor. Bülent Ersoy gibi olacağımı zannediyor.
Saçma, bak benim dudağımda dolgu var.
Biliyorum, söylemiştim. Çok doğal duruyor ama işte.
Not'un bu rujunu merak ediyordum biliyor musun? İyi ki getirmişsin.
Ne canım ya.
Bakalım nasıl gözükecek.
Altıncı hislerim kuvvetlidir.
Ay rengi bayağı güzel.
Kız bana bu renk hiç yakışmıyor. Bu kendi rengimi kullanabilir miyim?
Sür, sür kendinden sür. Al bunu sür.
Ya bunu sürmeyeceğim. Nerede diğeri? <laughs> Ha, ben biliyorum.
O kaç numarası? Neden onu sürmüyorsun?
Bu bana bu renk yakış Bana bu renk yakışmıyor arkadaşlar.
Hemen hemen anlatalım.
Çünkü saçlarımdan dolayı. Bu saçlarıma daha yakın olduğu için bu renk yakışıyor.
Makyajın çok güzel oldu.
Bilerek bunu getirdim zaten. Kendim hani bir canlandır.
Gerçekten. <laughs> Bu İrem'inki otuz beş numara.
Harbi mi? Şey derim. Bir cana yalvarırım ne olur süreyim diye izin verdi.
Bence makyajım güzel oldu. Seninki de çok güzel oldu.
Daha tamamlamadım ama evet. Kahverengi. Ya günlük yapsam makyajı yapsam ya. Hani bu şey yapacağız ya, buluşacağız ya.
Buradan buluşacağız ya, evet.
Evet.
O zaman challenge bölümüne geçiyoruz. <laughs>
Sen
Şimdi sana üç tane challenge vereceğim. Bir tanesini seç. Bir, WhatsApp'ta son mesajlaştığın kişi.
Hı hı.
İki, son fotoğraf. Üç, son D M'de mesajlaştığın kişi. Hangisi?
WhatsApp.
Cesarete bak ya ben...
Kocam.
<gasps> Benim için ne demiş? Kızın yanına geldik.
<laughs> Aa, seni tanımıyor.
Olabilir, Bircan'ın yanına geldik de.
Tamam yazıyorum. Bircan'ın yanına geldik aşkım.
Benim için kocasına yazmış ki kızın yanına geldik.
Dur düzeltiyorum ama. Bircan'ın yanına geldik aşkım.
Ya şaka yaptım, boş ver.
<laughs>
Evet, onun sesini alırız sonra.
Tamam. Kız ben yazı yazmayı hiç sevmem ya. WhatsApp'tan mı yazsam sana?
Yapacak bir şey yok.
<laughs> WhatsApp'tan mı yazsam?
Sena, buraya benim için bir anı bırakmanı ve bu sene içinde gerçekleşmesini istediğim bir manifestini yazmanı istiyorum.
Hı. Yok. Şimdi ne yazacaktım ben buraya?
Gerçekten. Benim için güzel <laughs> şeyler yazacaksın ve manifestini yazacaksın.
Tamam. Tamam.
Gerçekleşmesini istediğim bu yıl içinde olmasını istediğin her şey olur. Ben de o sırada sizlerle konuşayım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sena'yı ve beni Instagram'dan, TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Bir milyon.
Bu tokalarım tanıdık geldi mi sizlere efendim?
Hayır.
Beyza aldı. Daha siz o bölümü izlemediniz.
He. Ne yazdım biliyor musunuz? Zayıflamak. Ben mide balonu taktırdım arkadaşlar ve bunu her yere yaydım. Sonuçta o kadar para verdim. Yaymazsam yok. <laughs> Her yere ama bakın WhatsApp durumundan tut gruplara kadar, bir de Instagram'a sürekli atıyorum.
Profil fotoğrafını da şey yap.
Balon yapacağım gerçekten.
Balonla. <laughs> Bana bayağı uzun şeyler yazmış. Bayağı. Yani bana yazdığı tek bir cümle bile değil. İki kelime, manifesti bir sayfa. İnanamıyorum.
Ama sen dedin ki yani bana iltifat et dedin, ettim işte. <laughs>
<laughs>
Gösterebilir miyim? Zoom yapayım mı?
Göster.
Hadi manifestlerimi kapatayım.
Bak, ben, burası manifestleri, burası bana yazdığı şey.
Ben buna yüz yüze iltifat edeceğim arkadaşlar. Ben yazmayı sevmiyorum.
Okuyorum. Bir canım kraliçem. <laughs> Bayağı uzun.
Neyse ben rimel.
Çok yordun kendini. <laughs> Elin ağrıdı mı?
Ben çok yoruldum. Eve gidince uyuyacağım galiba ya.
Şimdi manifestlerini okuyorum.
Çok.
Araba almak, işe girmek, bir milyon takipçisinin olması, zayıflamak, güzel olmak, ev almak.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Ev ve araba benim de manifestim.
Gerçekten mi?
Gerçekten artık bu...
Benim de. Yeni evlenenlerin şeyi, en büyük hayali bu devirde alamıyoruz arkadaşlar.
Evet, maalesef, maalesef.
Yani düşünebiliyor musunuz?
Umarım en güzellerini alır. Sana böyle Apartman alalım ya. <laughs> Delireceğim.
Apartman alalım. Ay.
Evet, apartmanın olsun, bir sürü kiracıların olsun.
Ay inşallah canım ya.
Hayatın boyunca çalışma, sadece video çekerek para kazan.
Ben
<laughs> Hepimizin.
ben bir şey diyeyim mi? Kiracım olursa ben onlardan para alamam biliyor musun?
Nasıl yani?
Ben çok üzülürüm. Alamam. Asla alamam. Ben biraz...
İnşallah senin kiracın olurum o zaman. Zaten otomatikman ev sahibi olmuş <laughs> oluyorum herhalde.
Ya evet. Gerçekten alamam. Ben biraz şeyim.
Ya çok iyi kalpli, çok tatlı.
Salağım.
Hayır, salak değilsen iyi kalplisin.
Çok.
Kendine gel.
Çok. Tek kendimi iyi değilim yani.
O zaman kapanışımızı yapıyoruz.
Dur kız şu rimeli Allah aşkına bir süreyim.
Tamam be, tamam be, sür. Sen kendi rimelini mi sürüyorsun?
Evet. <laughs> Senden çaldım.
Hayır be, o benimmiş.
Ha o senin mi?
<laughs> Aa, bu çok güzel bir şeye benziyor.
Ya ben onu sana getirdim. Kullanmadın mı? Hayır onu öyle kullanmıyorsun.
Hayır.
Onu çıkart. Bir daha çıkart. Şuradan da çıkar.
Oha, ha böyle. Ya gerçekten. <laughs> Çok cahilim ya. Bu kaş jeli değil mi?
Evet.
Dur deniyorum.
Beyazlık bırakırsa eğer diğer şeylerini alabiliyorsun.
Öbür tara- tarafla da tarayacağım.
Aynen. Videoyu beğendiyseniz, beğenmediyseniz de beğenin. Yorum da yapın. Paylaşın da şey olsun, keşfete düşelim. Her şeyi yapın. Zaten beğenmek zorundalar. Çünkü sen çekiyorsun videoyu.
Ya. <laughs>
Bunun yöneticisi sensin yani. Beğenmemek gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Anladınız mı? Başka ne diyeceğim?
O zaman like'lar artsın, takipçiler coşsun. Burası.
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 Lütfen. Burası. Keşfete
Ya nasıl yalan ya?
Bilmiyorum ben onu izlemedim.
<laughs> Like'lar artsın, takipçiler coşsun. Burası.
Keşfete düşsün.
Ben keşfete düşsün. <laughs> İyi ki geldin, iyi ki geldin. Çok teşekkür ederim.
Sen de iyi ki geldin. İyi ki geldin canım ya. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Anne baba. <laughs> Görüşürüz. Ablam ablamı unuttum, eşimi de unuttum. Kırma tamam mı bunları? <laughs> Bitti.
Burası keşfete düşsün.